Herkese merhabalar sevgili su burçları, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, sevgili akrepler, sevgili balıklar, hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili yengeçler için şöyle kartlarımı niyetliyorum. Kartlarımızı seçtikten sonra yorumumuza başlayalım. Evet sevgili yengeçler. iki, üç, dört, beş ve altı. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, bu haftaya özellikle bazı bağ kopukluklarınızla başlayabilirsiniz ve bu sizin birazcık canınızı sıkabilir. Şu an için ne yapacağınızı bilemediğiniz bir hafta içerisinde olacaksınız özellikle. Kararlar vermek isteyeceksiniz ama bu kararlarla bağlantılı bazı sıkıntılar ve durumlar söz konusu var. Yani hızlı karar vermek sizler için birazcık üzücü e, durumlar yaratabilir. Psikolojikman kendinizi çok iyi hissedebileceğiniz bir haftada değilsiniz. O yüzden daha dikkatli ve temkinli, hızlı hareket etmeden e, olaylara veya kişilere yorum yapmak çok çok daha önemli olacak. Kimileriniz için belki biraz böyle bir e, sağlık sorunlarıyla karşılaşma durumunuzla karşı karşıya kalabilirsiniz. Vücut ağrıları, eklemlerle bağlantılı sıkıntılar, özellikle bacak bölgelerine dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Bir kadın karakterle uzun zamandır uğraşıyorsanız özellikle onun tekrardan başka bir derdiyle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Aynı zamanda odağınız bu hafta ailevi konular söz konusu olacak. Aile, aileyle bağlantılı yaşanabilecek her türlü sıkıntıda birazcık desteklenmiyor olacaksınız ve bunlar sizin gündeminizde olacak. Aşk hayatınızla bağlantılı evet kararlar vereceğiniz bir hafta ama bu hafta biraz daha içinize kapanıp kendinizi dinlemeniz gereken bir hafta içerisinde olduğunuzu da söylemek istiyorum. Parasal konularınıza kesinlikle dikkat edin. Ha, fazla harcamalardan olabildiğince uzak durmanız gereken bir haftadasınız. Evet, aşk kartlarından gelen mesajınıza bakacak olursam onu kendine aşık et. Kiminle görüşüyorsanız ya da evin, e, evin evlisiniz, aşıksınız, e, sevgiliniz var. Bu kişiyi de kesinlikle kendinize aşık etmeniz gereken bazı konular veya olaylar olacağını söyleyebilirim. Burada size ufak bir detay veriyor. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere sevgili yengeçler. Sıradaki burcumuz olan sevgili akreplere bir gelelim. Onlar için şöyle bir niyetleyelim bakalım. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar için.
üç, dört, beş ve altı. Evet sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, bu haftaya engelleri aşmak adına adımlar atacağınız bir hafta olduğunu görüyorum. Ee, WhatsApp, Instagram engelleri varsa dinlediğiniz kişi için özellikle bunlarla bağlantılı yeni bir durum ya da yeni bir olaya doğru ilerleyeceğiniz noktalar söz konusu var. Engellerin kalkma ihtimali çok yüksek bu hafta. Ya da kendi genel hayatınızda engel olarak gördüğünüz kişi, olay ya da durumlarla bağlantılı yine engelleri aşacağınız ve gard aldığınız konularda netleşmeleriniz söz konusu var. Kimileriniz bu hafta ailesinden büyük destekler ve paralar görebilir özellikle ee, ve bu paralar sizin için çok daha iyi olacak. Ticaretle uğraşan bir akrep burcuysanız kesinlikle ticarette sizi e, büyük kazançların beklediğini söyleyebilirim. Bu hafta güzel anlaşmalar için çok uygun. Ama kendinizle bağlantılı alacağınız kararlar veya durumlarda çok fazla hızlı hareket etmemeniz gerekiyor özel hayatınızda. Özellikle evli veya uzun süreli bir ilişkiniz varsa ters düşme ihtimaliniz bu hafta çok yüksek. Yeteneklerinizi ve sezgilerinizi dinlemeniz gereken bir hafta içerisinde olduğunuzu da söylemek istiyorum. Evet, aşk kartlarından gelen mesajınıza bakacak olursam bir bakalım. Gerçek sevgiyi arayacağınız bir hafta ya da bunu e, kesinlikle dillendirip ve e, hissedebileceğiniz bir hafta olduğunu da belirtmek istiyorum sevgili akrepler. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Sıradaki burcumuza geçelim. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Sizin niyetinize şöyle bir kartlarımı karmak istiyorum. Ve sonra yorumunuza kartlarımı seçtikten sonra başlayacağım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Evet, haftaya kararsızlıklarla başlıyorsunuz sevgili balıklar. Ama bu hafta gördüğüm kadarıyla çoğu balık burcu arkadaşımız e, özellikle devlet kapısıyla bağlantılı yaşanabilecek bazı sıkıntılar ya da beklediği haberleri almak adına adımlar atmak isteyeceği bir dönem içerisinde olacak. Dikkatsiz ve tedbirsiz kesinlikle hareket etmemeniz gereken bir haftadasınız. Adalet ve hak arayışı içerisinde olacaksınız ama size haksızlıklar yapan bir sürü insanla da karşılaşma durumunuz çok yüksek. Mahkemelik bir durumunuz varsa ertelenmeler ya da olumsuz sonuçlarla karşı karşıya kalacağınızı bilmenizi istiyorum. Negatif enerjilerle bağlantılı bu hafta çok büyük bir enerji söz konusu var. Kime ne anlattığınıza dikkat etmeniz gerekiyor.
Kesinlikle keskin olmamanız ve keskinlikten olabildiğince uzak durmanız gereken bir haftadasınız. Çalışma hayatınızda bağlantılı bazı değişiklikler ve durumlar söz konusu var. Bununla bağlantılı çok daha ım, çalışmanız gereken bir hafta ve yoğunluğu olan bir hafta olarak görüyorum. Valla aklınıza gelmeyen bazı konular ve olaylar bile bu hafta yaşanabilir. Böyle karmaşık duygular içerisinde olacaksınız. Karmaşık işler içerisinde olabilirsiniz. Ama toparlayamayacağınız bir haftada değil. O yüzden dikkatli ve temkinli hareket etmeniz sizler için güzel olacak. Yakın çevre, özellikle arkadaşlarınızla bağlantılı da bazı yanlış anlaşılmalar ve durumlarla da karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili balıklar. Aşk kartlarından gelen mesajınıza bak- bakacak olursam ruh eşini çağırabilirsin kart geldi. Demek ki bu hafta ruh eşimizi arayacağız veya hayatımıza bir tanıştığımız insan illa bu aşk hayatında olmak zorunda değil. Demek ki yeni bir ruh eşiyle tanışma durumumuz da var. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.